Evet. <clears throat> Motor yağını zamanında değiştirmemenin sonuçları arkadaşlar. Maalesef pahalıya patlıyor. Araçlara da, kullanan araç sahiplerine de. Bu 3.0 Isuzu D-Max dizel bir araç. Gördüğünüz gibi. Perişan bir halde. Yağ artık spatula ile kazınacak hale gelmiş motorun içinde. Kaliteli ve bilinen marka yağlardan kullanın. Ve kesinlikle zamanını geçirmeyin. Periyodik bakımınızı zamanında yaptırın. Berbat bir halde her taraf.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Ramazan.